Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika bir haberle karşınızdayız. Değerli izleyenler, videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Almanya'ya saldırı yapıldı. 2 kişi öldü. Reuters'ın Alman Bild gazetesine dayandırdığı son dakika haberine göre Almanya'nın batısında yer alan Espelkamp şehrinde silahlı saldırı düzenlendi. Saldırıda bir kişi hayatını kaybederken bir kişinin de ağır yaralandığı bildirildi. Reuters'ın Alman Bild gazetesine dayandırdığı haberine göre Almanya'nın batısında yer alan Espelkamp bölgesinin merkezinde bir yerde bir kişinin silahlı saldırı düzenlediği belirtildi. Saldırıda 2 kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. Silahlı saldırıyı düzenleyen kişinin olay yerinden kaçtığı bildirilirken Bild gazetesi polisin saldırının akli dengesi yerinde olmayan çıldıran bir kişi tarafından gerçekleştirildiğini belirtti. Olay yerine özel polis komandolarının geldiği aktarıldı. Saldırıda 2 kişi hayatını kaybetti. Saldırgan olay yerinden kaçtı. Polis bölgede geniş güvenlik önlemleri aldı. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.